Evet arkadaşlar, bugün kendi aklımdan tasarladığım bir hastane yapacağız arkadaşlar. Aklımdan tasarladığım. Şimdi başlayalım. Yerleri merleri yapmayacağım ama. Ben ikinci kata geçtim bu arada. Böyle işaret koyacağız. 3 katlı bir hastane yapacağım arkadaşlar. İkinci katı da geçtik arkadaşlar şu an. Dubai çikolatası yiyoruz. Enerji alıyoruz. Dubai çikolatası yiyoruz. Enerji alıyoruz. Şurayı kapatalım bir güzel. Şu hızlıca yapalım arkadaşlar ki. Böyle. Dur, yanlış yaptım orayı. Böyle olmayacak burası. <clears throat> Şimdi arkadaşlar burayı kapatacağız tamamen böyle.
Bir kat daha yapacağız arkadaşlar. Böyle 1, 2, 3, 4 yapıp böyle üstünden de kapatalım. Şimdi burayı da yapalım arkadaşlar şöyle.
Evet arkadaşlar, şimdi yeni serimiz kendi tasarımımı yapıyorum. Yeni şeyimiz arkadaşlar. Yani yeni şehir yapıyoruz böyle. Şimdi daha 4 tane ev yapabildim. Bir tanesi bu. Bir tanesi bu. Bir tane de hastane. Bir tane de iş yeri yaptık. Şuraya da bir market mi yapsak? Şimdi düz ilerleteceğim arkadaşlar. Bunu döndüreceğim. Böyle de döndüreceğim. Böyle yapacağım. Görüşürüz.